Merhaba, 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 merhabalar.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, bugün makarna yiyoruz. Salçalı.
Salçalı, kimyonlu, pul biberli, karabiberli.
Evet. Ve çok güzel bir sohbet yapacağız. Yani gerçekten sizler için çekiyorum bu arada. Neden diye hemen söyleyeyim neden olduğunu.
Ben doldurayım.
Çünkü uzun yıllardır benim mukbang çekmemi bekliyorsunuz. Bakalım neler değişmiş, neler olmuş. Bir de böyle biraz sohbet edelim istedim. Ben de çok seviyorum bu arada mukbang videolarını. O yüzden de izleyebileceğinizi, böyle güzelce zaman geçireceğinizi düşünüyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O çok önemli.
Evet.
Çünkü hani abone olunca, yorum yapılınca, beğeni olunca daha çok içerik üretmek istiyor insan yani. O yüzden sevinirim şimdiden. Teşekkür ederim. Tanımışsınızdır zaten Yağız'ı.
Yani artık en son ne zaman çektik video zaten?
<laughs> Ya, tamam da o çok fazla olmadı şey.
ASMR çektik.
Hani şimdi bu bayağı bir tutar.
Doğru. Turşumuz da var. Bim'in turşusu en güzel. Şöyle koyayım.
Yani biraz uzun olabilir video. Çok şeyden bahsedeceğiz çünkü.
Evet.
Ya şunun şu şekilde gözükmesini isterdim ama
Benimki biraz gözüküyor ama.
ya bu kadar. Siz zaten benim yememe bakıyorsunuz yani sıkıntı değil.
Evet.
Arkadaşlar şimdi neler oldu? Ben üniversiteyi bitirdim. Çağdaş Türk Literatürü ve Edebiyatlarını, sonra formasyon eğitimi aldım. Staja gittim, öğretmenlik. Şu an yüksek lisans yapacağım. Onun dışında özel öğretmenlik yapıyorum. Türkçe ve Türk Dili Edebiyatı olarak birkaç öğrencim var. Onun dışında yani özel okulda çalışmayı tercih etmedim şu anlık. Çünkü hem kendim işte biraz tarot, astroloji falan da baktığım için, bu yönde de çalıştığım için birkaç öğrenci benim için daha iyi oluyor. O şekilde. Onun dışında kitap yazmaya devam ediyorum. Zaten biliyorsunuzdur, kitap yazıyorum sürekli. Çıktı bu arada.
İkincisi de yolda.
Aynen. Sert Koruyucu Kız yazarsanız zaten ulaşabilirsiniz. Onun dışında şu an elimde 3 tane var. O da imzalı olarak gönderebilirim sizlere. Bu zaten kitabı yazdıktan sonra o ikincisi de bayağıdır hazır, yıllardır. Onu bastıracağız ama farklı bir yayın evi düşünüyorum.
Başka ne oldu? Neye gülüyorsun?
Burnuma kaçtı karabiber.
Neyse sonra işte yüksek lisanstan sonra doktora düşünüyorum inşallah. İşte kitapların yayınlanma süreci falan var. Instagram'da, TikTok'ta güzel ilerliyoruz. Instagram'da çok güzel, harika takipçilere sahip oldum kısa sürede. Spiritüelizm, astroloji, doğum haritasıdır, şudur budur, her şeyden paylaşım yapıyorum. Burada mukbang ve ASMR severler için de içerik üretmeye çalışıyorum.
Instagram'da da başka şeylerde, gönderilerde fazla etkileşim olmuyor ama Reels'lar aşırı derecede tutuyor.
Evet.
Bir nevi TikTok'a dönüştü Instagram'dan. YouTube'dan da şu an tekrar video atmaya başladı. Gittikçe daha da yükseliyor şu an yani.
Şu an yeni evimdeyim. Merak edenler için de şuraya bir yere eklerim kart olarak. Evimi gezdirdiğim bir ASMR var.
Evet.
Dubleks arkadaşlar ev. İşte yukarı katta şey var. Yatak odası var. İşte gardırop falan var. Zaten izlerseniz görürsünüz. Benim en sevdiğim köşe şu arkamda. <laughs> Yani arkadaşlar çok yoğunum. Ki özellikle 2 hafta sonra falan daha çok yoğun olacağım. İşte bazı planlar var. Onları da yaparız. Şimdi ben biraz kendimden bahsettiğim için artık bir kedim var tabii. Mazlum. 4 yaşına girecek inşallah. Ocak'ta. Onun dışında o Adana'da. Annem çok alıştığı için ona.
Evet. Ki gördüğünüz onda zaten bebekti, daha videosunu çekmiştik.
Onu çok seviyorum. Her şeyim yani.
Bende neler oldu? Bahsetmiştim, tiyatroya gidiyorum. Tiyatroda tirat çalıştık falan, gösterimiz oldu Eylül'ün başında. Güzel geçti. Ablam da geldi izledi. Şimdi de işte ikinci sezona giriş yapılıyor dönem olarak. Ona geçeceğiz kış dönemine. Üniversite sınavında da mezuna bıraktım. Birkaç yılma mı ne deniliyor o oldu. İşte sıralamalar falan.
Bir de çok erken şu an aslında ilk girişi ve 17 yaşında.
İşte bir yıl erken başladım okumaya. Bir de anaokuluna da gitmedim. Direkt birinci sınıfa başladım. O yüzden erken oluyor. Ama gitsem de iyi olurdu. Yine de mezuna bıraktım. Seneye yine işte bahsettiğim gibi dilden devam etmeyi düşünüyorum.
Ki olur yani.
Benim planlarım çok farklı ama işte
Yine de çok geleceğe bağlı şeyler söyleme bence. Olunca bahsedersin. Ben öyle yapıyorum.
yine de söylerim ben.
Bir de işte arkadaşlar çok röportaj aldım. Röportaj gazeteleri falan çok çıktım. Onları da Eda.
Açıklama kısmına koyarız linkleri.
Aynen. Eda Boğatemur yazarsanız Google'da görürsünüz mutlaka. Gazeteden haberleri falan. Onun dışında ne yaptım? Bir şey daha vardı. Önemli. Onu unuttum şu an. O kadar çok şey oldu ki.
Ağzındakini bitir. Da insanlar daha da iştahlı oluyor. Biri ağzında bir şey varken konuşunca tam mukbang oluyor. Şu an işte ablamın planları spiritüelizmde daha da ilerlemek, aynı zamanda öğretmenlikte de ilerlemek ki aşırı iyi bir şey. İkisini aynı anda yapabilmesi, başarabilmesi. Benimki de şu anlık işte ajanslara katılmayı düşünüyorum oyunculukla alakalı. Başka yani birçok insana adımı duyurmak istiyorum. Şöyle bir şey, adımı duyurdum bitti değil benimki. Hani adımı duyurdum. Bir sürü insan benim oyunlarımı izledi mesela. Bir dizide oynuyorum. Karakteri güzel seçmişim senaryodaki. Ve o insan kendisine benzetebilir, benimleyebilir karakteri. O zaman da işte hani insanlara sesini çıkartmayı öğretmeyi düşünüyorum daha da. Hani bir katkım olsun öldüğümde bile bu ünlü tiyatrocular, oyuncular gibi adım duyulsun güzel olarak.
Çok güzel bir istek bence. Çünkü ben de hep öyle düşünüyorum. Bu yaptığım her şey aslında daha sonra belki çocuklarıma, belki ilerideki herkese ilham olacak. Ki şu an bile ilham oluyorum ve gerçekten beni çok mutlu ediyor. Yani şu küçücük şehirde bile, Nevşehir'deyim şu an. Karşıma çıkıyor işte takip ediyoruz seni falan filan.
Evet,
Adana'da fotoğraf çektiren, burada da çektiren oldu. Ya çok hoş bir şey. Bu arada KPSS'ye girdim bu sene. İlk defa girdim ben lisans KPSS'ye. Çok güzel bir sonuç aldım. Ama işte Türk Dili ve Edebiyatı'ndan girdiğiniz için Çağdaş Türk Lehçelerinden Türkçe'ye girilmiyor.
evet.
Türk Dili Edebiyatı'na giriliyor.
85 aldım. Fakat 85'te 90'da alsanız bir yıl, 2 yıl boyunca atamayı bekliyorsunuz ve bu atamayı ben böyle evde oturarak geçirmek istemeyen bir insanım. Sürekli olarak bir şey yaparım.
Evet.
Yani beklemem. İşte kitap yazarım, sosyal medyada ilerlerim, şunu yaparım, şunu yaparım. Ya beklemek için çok kısa bir hayatta yaşıyoruz bence.
Kesinlikle. Geçmişe takılı olmayı bırakın. Birçok kişiye sesleneyim buradan. Geçmişe takıntı yaparsanız asla ama asla ilerleyemezsiniz. İlerleseniz de toksik bir hayata dönüşür hayatınız.
Evet. Ona çok dikkat edin.
Sadece geleceğe odaklanın. Fazla bir şeyleri kafaya takmayın. Duygusal olarak özellikle. Hep mantıksal düşünmeye çalışın elinizden geldiğince.
Lütfen enerji vampirlerinden uzak durun arkadaşlar.
Evet.
O kadar çok arkadaş çevrenizi tahmin edebiliyorum ki özellikle genç kızların böyle 19, 20, 21, 22 diyeyim hadi 23'e kadar.
Evet.
Yani yanınızda böyle toksik ilişkisi olan kişiler, negatiflik yayan, işte saçınızı boyatıyorsunuz diyor ki ay ya bu olmamış kanka sanki ya. İşte şu olmamış ya, bir kilo almışsın ya, bir zayıflamışsın ya. Bunlar enerji vampiri arkadaşlar. Bunlar sizin enerjinizi yiyerek besleniyor. Onlar güçleniyor. Siz enerjinizi şey yapıyorsunuz, düşürüyorsunuz.
Evet.
Çok dikkat edin buna.
Mesela mesaj olarak geliyor. Ben Instagram'da randevuları ayarlıyorum. Böyle birçok mesaj geliyor. İsim vermeyeceğim tabii ki de müşteri gizliliği olarak. Ama sürekli olarak bir ilişki, bir aile toksikliği, her yerden bir toksiklik geliyor.
Evet.
Ve bu da bir tür hastalığa neden oluyor kişi içinde.
Yani bir de bunları boş konuşmuyorum arkadaşlar. İşin içinde olduğum için diyorum.
Evet.
Çoğu kişiye rehber olduğum için. Aslında bir hem öğretmen olarak hem de spiritüel öğretici olarak herkese rehber olmaya çalışıyorum. Küçük büyük fark etmez. Çok önemli. Yani kendiniz için yaşamadığınız sürece kimse de sizi düşünmez. Benden size söylemesi. Yani kim bana der ki mesela hiçbir şey yapmadığımı düşünün. Geliyor biri hayatıma şunu yapma, şunu yapma, şunu yapamazsın. İşte Türkiye'desin, bunu yapamazsın, edemezsin. Diyen de oldu mu? Olmuştur yani.
Olabilir.
Ama Allah korusun, yani nazar değmesin. Hayatımın en güzel dönemlerini yaşıyorum 24-25 yaşında. Ve bunların hiçbiri oturarak olmadı. Haberiniz olsun. Kalkmadığınız sürece para da gelmeyecek, zaman da gelmeyecek, başarı da gelmeyecek. Kalkacaksınız.
Kesinlikle öyle.
Kalkmadan hiçbir şey olmuyor.
Depresyonda olanlar olur, çok ağır hastalıkları olan psikolojik. Çok iyi anlarım. Anksiyete, çok yüksek bir anksiyetem vardı 4 yıl önce.
Özellikle Z kuşağının en büyük sorunu sosyal anksiyete.
Evet ama benim sosyal anksiyete de değildi arkadaşlar, daha kötüsüydü. Ben hani yataktan kalkacak mecalim yoktu çünkü majör depresyonum da vardı benim.
Hı.
Ve biliyorsunuz majör depresyon ne kadar kötü bir şey. Ve kimse bana inanmaz yani şu an bunu söylediğime. Çünkü çok dışa dönük bir insan gibiyim. Konuşuyorum sürekli. Çünkü benim işim konuşmak. Bunu nasıl aştım? Majör depresyonun ve anksiyetenin özellikle benden daha zayıf olduğunu gördüm. Çünkü ben onları kontrol edebilirim. Onlar beni kontrol edemez. Ve tabii bunu söylemek kolay oradan falan diyeceksiniz. Hayır, ben de çok yıkıldım o konularda. Ama aştım. Aşamayacağınız hiçbir şey yok. Ya, ölümden başka her şeye çare var. Ben size söyleyeyim.
Konuşmaktan asla çekinmeyin. Mesela birisi gelir size sataşır. Siz bunu çok düşünürsünüz gece uyurken. Buna hiç gerek kalmıyor. Direkt olarak cevabını verin karşı tarafın. Bu aileniz olabilir, öğretmeniniz olabilir. Öğretmeniniz de saygı çerçevesi içinde güzel bir cevabını verin. Ki emin olun öğretmen bile siz cevap verdiğiniz zaman sizde ne kadar ışık var onu görecek. Emin olabilirsiniz.
Aynen.
Kendi hakkınızdan gelin. Hani kim kırılır diye düşünmeyin. Fazla ileri gitmeden konuşun yani. Çekinmeyin.
Yani daha çok konuşacak şey var da. İsterseniz part 2'yi de çekeriz. Ya da ben çekerim çünkü Adana'ya gidecek kardeşim.
Evet.
2 haftadır burada ama biz ancak video çekme zamanı bulabildik.
Sürekli ev işleri oldu işte taşınma falan.
Aynen. Ben tek kalıyorum. Çünkü genelde şimdi şey diyorlar. Hani bir kişiyi daha tutsan daha iyi olur. Daha kolay olur senin için. Ama arkadaşlar ben yalnız kalmayı seviyorum. Kardeşim de biliyor, ailem de biliyor. Şöyle söyleyeyim, ailemi özlüyorum, kedimi çok özlüyorum ama yalnız kalmak bana daha iyi geliyor çalışma açısından. O yüzden yani. Hani kimseye de yani rahatsızlık değil, öyle demeyelim de yanlış anlaşılır. Aileye rahatsızlık diye bir şey olmaz. Ama benim çalışma alanım çok farklı. Sessiz, düşünmeli falan filan olduğu için kendi evin daha önemli. Çok şükür buraya yani buna yetebilecek kadar çalışabiliyorum. Daha daha iyileri sizin olsun, benim olsun. Olur da zaten.
Çünkü bazen <clears throat> kafa dinlemek gerekiyor. Mesela işte tarot bakıyorsun, işte öğretmenlik yapıyorsun, bilgi veriyorsun ve sürekli olarak bir şeyler yaptığın için bir strateji var. Her işte vardır zaten. Strateji en önemli şeydir de. Bir kafan yoruluyor ve o zaman dinlenmeye ihtiyaç duyuyorsun. O yüzden de artık bir yalnız kalmaya ihtiyaç duyuyorsun. Özellikle 25 yaşındasın. Bu yaş aralığında 25-30 çok önemli dinlenmek.
Benim tam yalnız kaldığım süre neydi? 24'te mi başladım, 23'te mi?
24 sonları herhalde.
24 yok. 24 yaşında başladım ben tek kalmaya.
Hmm.
Çünkü diğer zaman zarflarında yurttaydım, evdeydim falan.
Hatırladım. Aparta geçmiştim.
Hı hı. 2 yıldır tek kalıyorum yani. Ben şunu anladım tek kalmaktan. Kendinizle zaman geçirdiğiniz zaman, kendinizle bir şeyler yaptığınız zaman artık kimseye ihtiyacınız kalmıyor. Çünkü diyorsunuz ki ben bana yetiyormuşum. Diğer kişiler benim için bir yol arkadaşı. Olsa da olur, olmasa da olur.
Kesinlikle öyle.
En sevdiğiniz ses bu arada, ben biliyorum. Kesin abla gözlükler nereden? Tamamen dereceli. Çok yüksek.
Bir optikçiden dereceli bir gözlük arkadaşlar.
Evet. Ama tabii çerçevesini soruyorsunuz. Çerçevesi de özel Alman üretimiymiş. Optikçi bayağı bir övdü. Ama ben dedim ki bu benim olmalı dedim. Çünkü bu çok farklı diğerlerinden. Sonra optikçi dedi ki gerçekten dedi zevkli bir insanmışsın dedi. Bir tane kalmıştı özel üretim dedi. Dedi ki ben bunu alacağım yani. Hep tek kalınca ben alıyorum bir şeyi.
Abur cuburlarda da öyle oluyor hep ablamda.
Çok farklı şey. Kova burcuyum ya arkadaşlar, o yüzden. Yükselenim de akrep bu arada. Ay burcum terazi.
Benimki de Ocak kovasıyım. Oğlağa yakın olduğu için biraz daha soğuk kanlı oluyor. Şubat kovasına göre.
Evet. Şubat daha sıcakkanlı oluyor çünkü.
Evet. Yükselen Başak. Ay ikizler. <laughs> Ay ikizler. Asla memnun değilim ama memnun olmaya çalışıyorum.
Ben de sanki ay teraziden çok memnunum.
Küpem gösteriyor memnun olduğumu.
Vay be, zaman geçti işte arkadaşlar.
Cidden.
Bir de bir bakıyor musunuz işte 30 yaşında bir video.
Niye olmasın? Neden olmasın?
Hayır olsun ama çok garip. Çok büyük yani, duygusal.
Şu anda da büyüksün. İlk videona göre. Aşırı dereceden de.
Hı.
Buradaki alt metin arkadaşlar. <laughs> Pes etmeyin. Asla pes etmeyin. Yapacağınız işi seviyorsanız, hobi ise devam edin. Budur yani.
Söylenmedi hiç. <laughs>
Sana
Eren Karayılan hep aklıma <laughs> geliyor arkadaşlar.
Ben makarna sevmem.
Edit falan yapmayın ha sakın.
Hadi. Dur. Şimdi role giriyoruz arkadaşlar. Ben makarna sevmem.
Ben de sevmem. Söylenmedi hiç.
Burada arkadaşlar.
Favoristiklerim.
O burada denmez. <laughs>
İkimize dedim canım, ben kimseye söylemem.
Biz otistik miyiz?
Hayır şaka.
Pardon. <laughs> Şaka yapıyorum zaten.
Buraya kadar izleyen varsa arkadaşlar kendilerini belli etsin. Özel soruyu soruyorum. Kişilik tipiniz nedir?
MBTI kişilik tipiniz.
Ve burcunuz nedir? Yorumlara bırakın. Bakalım kim buraya kadar izlemiş. Görelim.
Bizimkileri söyleyelim. Hadi bunu yazın söylediğimizde. Hı. Sen başla.
<laughs> Ben INTJ'yim arkadaşlar. INTJ.
Enneagram'a hala karar veremedik ama ablamda.
Evet. ENTJ.
Evet.
Ya.
Çok sıkıntılı bir ikili aslında.
Evet.
Stereotipik olarak bakınca havalı, mükemmel, işte kral, kraliçe, asla öyle şeyler yok arkadaşlar.
İlgi.
Bir sürü ENTJ olabilir, bir sürü INTJ olabilir.
Çek. Bebek tenimi çek.
Popüler kültüre fazla uymayın. Takip edin ama uymayın.
Ben
<laughs> Uymayın dedikçe ablam uyuyor.
Ya kafamızı da öyle dağıtıyoruz işte arkadaşlar. Yeter bence. Çok bile.
Bence de. Tabağım bitti zaten.
Biz de tabağımızı da bitirdik yani.
Benimki de bitti neredeyse.
Sonra artık kaldıralım buraları falan.
Evet.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öptüm.
Görüşürüz.